Urfanatik T V ekranlarından iyi akşamlar değerli izleyenler. Urfanatik T V ana haber bülteni ile karşınızdayız. Şanlıurfa'daki sivil toplum kuruluşların temsilcileri Mısır'da verilen idam kararlarına tepki gösterdi.
Mısır'da geçtiğimiz günlerde on iki ihvan liderine verilen idam kararları için Şanlıurfa'daki sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri Balıklıgöl Platosu'nda cuma namazı çıkışında bir araya geldi. S T K temsilcileri kararı protesto ederek kınadı. Verilen kararlara da tepki gösteren S T K'lar adına basın açıklamasını Suphi Çiçek yaptı.
Bu zulme karşı çıkan yüz binler Rabia ve Nahda meydanında tepki topla, tepki vermek için, şiddete karşı çıkmak için toplanmışlardı. Ancak darbeci junta bütün dünyanın gözleri önünde on dört Ağustos iki bin on üç tarihinde Mısır tarihinin en kanlı vahşetini gerçekleştirdiler. Bin tane Müslüman kardeşimizi suçsuz ve sebepsiz yere o meydanda katlettiler. Mursi iki yıl önce tağutlar karşısında sebatkar tutumunu hiçbir zaman bu tutumdan vazgeçmedi. Tüm dünyanın gözü önünde Hakka yürüyerek şehadetinin ikinci yılında da tekrar Şehit Muhammed Mursi'yi burada rahmetle yad ediyoruz. Basındaki arkadaşlarımıza bir daha teşekkür ediyoruz. Bu sıcağın altında beklettik. Sağ olun.